Merhaba arkadaşlar. Bugün abimle çizim yarışması yapıyoruz. Benim kanalım bura. El sallıyor abi. Resim yarışmasına başlayalım mı? Ama önce bir, bir taktik var. Şöyle şuradan boyalarımı çıkartayım. Buradan şöyle çıkart. Tamam. Bekle. Boyalarımı çıkartayım. Tamam. Ben de çizeceğimizi belirleyeceğim. Buradan sarıyı da alalım. Heh. O senin. Bakalım. Nerede? Yazayım. Ne? Elma çizeceğiz. Şimdi başlıyoruz. Şimdi elmaya çizmeye başlayalım. Şuradan ben yaprağını yapacağım. Ben yaprağını yapıyorum. Dur, daha boyaması açık değil. Yaprağını yapıyorum. Oradan şuna takılı şöyle bir elmanın sapını. Şimdi elmayı yapalım. Elma. <clears throat> Elma. Yapıyorum elmamı. Tabii ki elmam değişik değişik olacak. Çok değişik olacak elmam. Mis oluyor. Tamam. <clears throat> Şimdi boya. Sarı kırmızı elma yapacağım biliyorsunuz. <clears throat> Sarı şöyle. <clears throat> Elmamı böyle yapacağım ben. Elmamı böyle e, elmamı şey elma renginde yapmayacağım tabii. Elmamı kırmızı ve yeşilden yapacağım. Yok, kırmızı ve maviden, maviden yapacağım. Kırmızı mavi. Güzel bir şey. Kırmızı mavi. Hop. Allah. Ne oldu? Niye durdurdun? Şimdi şöyle elmama şöyle bir şeyler ekleyeceğim. Şöyle boyuyorum. Siyah. Şimdi ben bir tane daha elma yapacağım. Sadece bir tane daha elma. İki tane elma yapacağız. İki. İki tur ne zaman? Tamam. İki tur ne zaman? İki. In, ikinci tur. Evet, ikinci turdayız şu an. Dördüncü turda bitiyor. Geldik. Ben şöyle yapıyorum. Ben insan çizdim ve elma çizdim. Elmamı da yapacağım şimdi. Hmm. Arkadaşlar geldik. Benim abim şöyle yapmış. Bakın meyve tabağı. Bunu okulda yapmış. Okuyun şuradan. Hemen koyuyorum. Şöyle. İkinci tura birazdan geçeceğiz. Dört tur. Dört tur oynuyoruz. Tamam.
Şu an ikinci tura az kaldı. Bunu da boyasak. Evet, benimki bitti. Ben insan kafası ve e, elma çizdim. Benimki nasıl olmuş? Güzel olmuş. Bir şey daha unuttum. Heh. Yaptım onu da. Altı okuyun. Altı. Evet. İkinci tur. İkinci geldik arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle ben başlıyorum. Bu sefer ne çizeceğiz? Tabii ki de söylemeden önce önce kanala abone olun. Sonra like atın, zil tuşunu açın. Söylüyorum. Bir sahil çizelim. Yok, o olmaz. Evet, biz belirledik. Tavada köfteler. Başlayalım. Ben önce tavamı çiziyorum. Dur, bu yanlış oldu. Silgi. Heh. Bu kötü oldu. Öyle. Ben yanlış yaptım. Çok büyük olmaz. Hı. Biraz ince yap. İnce. Hı, öyle. Tavada köfteler. Ca. Tamam. Köftelerimi boyayacağım şimdi ben. Köfteler. Benim köftelerim çok güzel oluyor. Öyle. Tamam. Hmm. Köftelerimi boyadım. Şimdi tavayı bu renk. Ocak çizeceğim. Ocakta köfteler. Hop. Buradan şöyle köftelere taşırmayalım. Heh. Ocakta şöyle.
Ocak. Ocağı çizemem. Tamam, ben çizdim. Ama daha şurasını boyayamamışım. Arkadaşlar benimki böyle oldu. Ben havalı çizdim. Çok güzel. Abiminki de şöyle. O da patlıcan yapmış. Ben de böyle sayılar falan yaptım. Sen de biber patlıcan var. Ben de sayılar yaptım. Bay bay.